Arkadaşlar, Minecraft'ın yeni bölümüne gel- hoş geldiniz. Hayır, ne olur. Arkadaşlar, gördüğünüz an şaştım bunlar ne diye. Abi neydi? Bekle. Bir tane diamant kılıç. Aferin size. Böyle olmayacak. Böyle seviye enchant'a girelim. Al bir tane böyle heh. Abi bir kere de kız yapma beni. Böyle daha çabuk olacak. Bunlar ne oğlum ya? Aa, bir şeyler var. Abi geberin ya. Oyun takılıyor bende ya. Arkadaşlar, o normal. Gebermiyorlar ki. Çoğalıyor mu bunlar? Bekle. Hı. Uçsana abi. Arkadaşlar, iki dakikalık bir şey yapmam lazım. Şuradan çıkalım. Böyle girelim. Abi böyle bir dur. Böyle olsana. Hiç sevmedim. Heh, dur dur dur. Hmm, böyle bir girelim. Hadi bir çık. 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 Arkadaşlar, manyak yere geldik. Bu ne oldu?
Orayı da kapattı. Duş alma yeri güzel. Aferin size. Arkadaşlar bu video çok kısa. beş dakika olsa bile çekeyim dedim. Çünkü cuma günü sınavım var. Telefonu, telefonumu elime alacak. Elimden alınacağı için bugün çektim. Çekeyim dedim. Yani çekersem çekeceğim bugün. Çekiyorum da zaten, bekle. Şunu var, çalış. Çalış, çalış. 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 Aynen öyle. Çalış, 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 çalış. Evet çalıştı. Bunlar ne işe? Bu ışık. Doğru. Bunlar ışık. İşte gördüğünüz gibi. Ya bu ne? Nerede botlar yüzünden takıldı telefon. Takılıyor yani, manyak bir şekilde takılma. Geldiğinde abi burası duş yeriymiş ya. Arkadaşlar bu videonun da bu sefer sonuna gelmek zorunda kaldım. Şu örümceği de öldürelim. Bu videonun sonuna geldim. Maalesef. Görüşmek üzere.